Yarı Bura Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle PES 2012 oynayacağız. Sesini birazcık açalım, müsaade olmazsa. Oyun çok güzel, hemen başlayalım. Hemen UEFA'ya gireceğiz. UEFA takımımızı kuracağız. Türk takımları olarak bunlar var. Nerede? Beşiktaş var. Galatasaray var. Fenerbahçe var ve Trabzonspor var. Başka Türk takım yok. Ama ben yabancı takım olacağım için bir dakika. Evet, yabancı takım olacağım için ben Real Madrid olacağım. Kimler varmış? Bu takımlar var, bu takım var, bu takım var. Evet. Evet, hemen başlayalım. Ben regular'da oynayacağım. Evet, regular'da oynayacağım. Ay, ben amatörde oynayacağım. 3 olacak. Evet. Burada hangi maçları yapacağımızı gösteriyor. Burada kaçıncı olduğumuzu gösteriyor gruplar arasında. Burada daha yok. Burada gol kralı kim? Burada da asist kralı kim? En çok asist yapan kişi. Evet, ilk maçımıza başlayalım. Beyaz. Bu adamlar da böyle olsun. Evet, hemen başlayalım. Oyunun görüntüleri biraz kötü olsa da güzel bir oyun. Size de tavsiye edebilirim. Google Play'de yok bu. Ben bu oyunların nasıl indirildiğini ve ücretsiz oyunların nasıl indirildiğini göstereceğim.
It's John Champion here at the microphone, and alongside me we have a top football analyst in Jim Beglin.
Evet, hemen başlayalım.
Hi, John. It's brilliant with this fantastic atmosphere.
Gördüğünüz gibi oyun böyle.
I think we're in for a treat.
B pas, A şut.
And we're off.
Hop. Hemen alalım. Ronaldo'ya at. Ronaldo kos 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 kanki. Hoppala. Boom.
It's a good hit, and he's
Ve gol! Golü görün beyler. Müthiş bir gol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, golü çok güzel attım. Evet, hemen devam edelim maçımıza.
Foul there. He can give a
Ne oldu? Faul mü? Ne faulü? Bir şey yapmadık adamı da ya. Adamların hepsi yalancı. Hii, adamlar gol geldi.
well struck.
Adam vurdu.
Good save. A corner.
Aa, bizim kalecimiz kim? Ah, bizim kalecimiz süper ha. Hemen vur. Lan nereye vurdu? Tipsiz.
It's a good hit.
Zaten oyundaki adamların yüzü hiç benzemiyor. PES 2013 olsa çok benzer. Bu 12. Adamlar tabletteki oyunu da yaptılar ya sonunda. Çok olmuş zaten. Oh yeah. Oh. Alamadım. Alamadım. Hoppa. Lan abi.
Thumps it long.
Tut şu topu, tut tut. Lan ben de buradan vuracağım artık ya.
A long shot.
Vur. Al işte.
He's missed by a mile.
Sabri. Zaten bu takımda en iyi Ronaldo oynuyor. Bir de Benzema. Öbürkülerin hepsi Sabri Hamit. Bakın bakın. Şimdi bakın. Bu gol olmazsa vallahi Benzema seni öldürürüm. Seni öldürürüm.
And a goal.
Helal gol. Teşekkür ederim. Buradan selamlarımı iletiyorum Benzema'ya. 2-0 yeniyoruz. Bak alalım şuradan. Şuradan da sağa. Şuradan yukarı. Yukarı tarafa. Sen şuradan koş Ronaldo artık. Vur şuradan.
Well struck. That is desperately close.
Ya. Az farklı kaçtı.
Oh, look, I just think he didn't get the connection he was hoping for.
Gördüğünüz gibi az farklı.
Nearly perfect technically, but not quite on the mark.
Hadi be. Birinci yarı bitiyor arkadaşlar. Her videoda bir maç yapacağız.
Thumps it forward.
Ya da iki maç.
The referee blows his whistle to draw the first half to a close.
Evet, birinci yarı bitti.
Oh, what a lovely half that was to watch.
Hemen başlayalım buradan.
Really open, fast-paced to the game.
Hop.
I can't imagine either manager changing tactics now or personnel.
Özil, sen gittin bu takımdan. Di Maria da gitti. Hepiniz gittiniz. Ronaldo kaldı tek başına. Bir de Benzema. İkisi de gol atmaya çalışıyor. Tabii. Bakın Barcelona'da kim var? Messi, Neymar, Xavi, Iniesta. Valla onlar bu takımı öldürürler. Biz Barcelona yapınca görecekler onlar ne kadar iyi oynadıklarını. Ronaldo'nun gücü bitti yani. Ronaldo buradan gol olmazsa her yerden gol atıyorum buradan da.
It's a good hit. The mark of a true goal scorer.
Of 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 of. Gole gel. Gole gel. Ben bu golü kaydetmez miyim? Gole bakın. Gole bakın. Heh, burada. Gördüğünüz gibi süper vurdum. Evet, 3-0. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Asaya. Ve Higuain, Higuain, Higuain vur.
Well struck. Oh, so close.
Ah, gol sandım.
Well, that was worth the effort, but it could have gone anywhere.
73. 74. Dakika. 73 yani 74. Görmüyorum çünkü gol atacağım diye heyecanlıyım.
Ball forward.
O Higuain. Sıyrıldı. Vur oradan. Artık bir gol olması.
It's a good hit. He scored.
Oo, helal. 4-0 yaparız. 82. Dakikadayız. Lassana. Lassana nerede lan? Lassana vardı şurada. Lassana. Neredesin? Lassana. Bu golü sen atacaksın abi. James Bond. Hadi. Birinci yarı bitmek üzere diyor.
Tremendous performance here.
İkinci yarı bitti.
And their manager will be absolutely ecstatic as his players did exactly what was asked of them.
Evet. Maçımız burada sona erdi arkadaşlar. Hemen girelim. Kaçıncı sırada olduğumuza bakalım. Birinci sıradayız 4 puanla. Gol sırasına bakalım. En iyi biz kaçıncı mıyız? Kaçıncı? Higuain'le birinci sıradayız. Benzema ile birinci sıradayız. Ronaldo 3. sırada arkadaşlar 2 golle. En iyi gol atan Gervinho. İşte bu takım. En iyi asist yapan takım Higuain. 2 tane asist yapmış arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi puan durumuna gördüğünüz gibi Barcelona 0 puanla, eksi puanla, eksi 2 puanla üçüncüler. Sonra adını unuttum, Milan. Trabzon birinci, Hilal Trabzon'a ve biz D grubunda. Bayern Münih birinci sırada, onları da tebrik ediyorum. Bu takımın isimlerini bilmiyorum hemen. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölümde daha çok maç yapacağız. Şimdi görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.